babalarının bu e, isteğini e, bir vasiyet gibi değerlendireceğini ve e, hayata geçireceğini e, çok biliyoruz. Sevgili Dilek e, Karaziz Şener de e, bu konuda e, e, ne gerekiyorsa ellerinden gelen her türlü desteği veriyor. Şimdi telefon etti e, ama onu açsaydım yayınım kesilirdi. Ne olur onunla konuşabilirseniz e, yayını kapatmadan eğer e, girerse Instagram'a en son olarak onu da yayına bağlarım. E, biraz daha sözü uzatarak e, ben e, biraz oyalanıp Hayati Hocam'ı görmeye çalışayım. Ben e, çok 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 teşekkür ediyorum. Yüreğimden teşekkür ediyorum katılan bütün sevgili dostlarına. Şimdi bu yayınımız bugün e, sağ olsun Instagram bize oldukça e, izin verdi. E, e, gönlümüzden geçen listede olan bütün konuklarımızı canlı yayına alabildik. E, bu yayın e, ben e, yayını kapattıktan sonra benim sayfamda e, kayıt altına alınacak. Ee, Instagram'dan bu yayını yeniden izleyebilirsiniz. E, iki gün sonra da Nurol Sanat YouTube sayfasından e, orada e, yerleştirilecek ve artık ondan sonra sürekli olarak orada kalacak. Ve biz böylece sevgili Murat Balkan'ı e, andığımız bu programda böyle bir e, anı da edinmiş olduk. E, ben şimdi tekrar bir katılımcı o, olabildi mi diye E, Hayati hocamı tekrar bir görmeye çalışacağım. Eğer göremezsem e, telefondan bazen kaynaklanıyor, bazen internetten kaynaklanıyor ve e, tabii göremediğim için de bağlayamıyorum ama son bir kontrol yapıyorum. E, hocam acaba yayına katılabildi mi diye. E, eğer e, görürsem çok da sevinirim, bağlarım ama e, vallahi göremedim. E, e, tekrar şöyle gözümden kaçmış mıdır diye e, her hepsini bir daha gözden geçiriyorum. Hiç istemem buradaysa ve göremedimse. Ama bir tekrar eğer buradaysa göremiyorsam kapatıp tekrar bir e, girmeyi denerse e, ben onu yayına bağlamayı çok isterim. Çünkü çok güzel başardık. Bütün listemizdeki konuklarımızı e, bağlayabildik. İnternetin, e, telefonların hepsinin bütün azizliklerine rağmen. E, ah çok arzu ediyorum ki inşallah e, Hayati hocamı da en son olarak bağlarım ama vallahi göremiyorum. Hocam oyalanıyorum. Bir ulaşan olduysa ya da beni duyuyorsanız <laughs> e, Lütfen telefonu açamam. Telefonla bağlanmak isterseniz telefonu açamam. Yayın kesilir. Ama siz Instagram'a girerseniz e, benim canlı yayınıma bağlanabilirsiniz. E, gönlüm hiç razı olmadığı için şöyle yeni baştan bütün e, buradaki listeyi gözden geçiriyorum. Ama inanın ki göremiyorum. Hiç görmedim baştan beri hocamı. Ee, bir tekrar çıkıp girebilirdi. Ee, belki yine de çıkıp girer. Ee, kimsenin sabrını da zorlamak da tabii istemiyorum. Oldukça uzun bir program oldu bu. Ee, yok vallahi göremiyorum hocam. Sizi göremiyorum. Yani Instagram'ınızı açmadınız. Yoksa mutlaka ki görürdüm. Bu arada soru yazıp e, cevaplayamadıklarım olmuş olabilir. Çünkü yoğun bir gündü. Tek tek birçok kişiyi bağlamaya çalıştık, karşılıklı sohbetler ettik. E, hakikaten soru sorup da yanıt alamayanlara da ne olur kusura bakmayın diyorum. Çünkü biraz zor oluyor hem yazıları, soruları takip etmek hem e, yayını takip etmek, dikkat de dağılabiliyor. Yok maalesef hocamı e, göremedim. Onunla ayrıca sevgili Hayati hocamla bir daha bir daha en son şuraya bakıyorum. E, bir daha bakıyorum. İçime sinmedi. E, yok. Maalesef Hayati hocam yok. Peki artık yayını kesiyorum. Tekrar çok çok teşekkür katılanlar için. Ee, sevgili Murat Balkan'ı da e, yattığı yerler nur olsun diye buradan tekrar uğurluyoruz. E, herkese çok iyi akşamlar ve tekrar çok teşekkürler. Hoşça kalınız.